Bir dakika şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Megafon Obby oynuyorum. Güzel bir oyun, parkur. Böyle ama bazen aksilikler olabiliyor, zorluklar olabiliyor yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Çok fazla like istemiyorum. Kim like atarsa o kadar olur zaten arkadaşlarım. Megafon Obby benim eskiden oynadığım bir oyun. Ama başka hesaplarımda arkadaşlar. Ama bilmiyorum, unuttum şu an. Nasıl şey olduğunu. Bunları falan geçmiştim ama.
Yeşil.
Yeşil mi? Tamam, o zaman geçiyor. O arkadaşlar. Aha.
Mavi.
Mavi.
Oğlum ikincisinde mavi.
He.
Arkadaşlar ben ezberledim galiba. En son maviden geçmiştim.
Hayır. Mavi değil.
Mavi, sen kırmızıdan düştün.
Hayır. Bakacağım arkadaşlar. Bakın maviden düşüyorum.
Aa evet.
Yeşil.
Kesin kırmızı var.
Yeşil
İddiamı koyarım.
koyamazsın. Bakalım bundan düşmüyor.
Arkadaşlar şu anda kırmızı.
Değil.
Yo, mavi. Arkadaşlar mavi diyorum. No.
Değil. Yeşil.
Arkadaşlar yeşil. <laughs> Bütün her şeyi yaptım.
Yeşilden de düştüğüme göre.
Arkadaşlar kesin sarı. Çünkü sarı çok güvenilir bir renk oldu.
Hadi al. Au arkadaşlar çok parlak, çok güzel renkleri var ama tehlikeli biraz. Düşmek için. Şöyle. Arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada 10 ya da 11 dakikanın üstünde video atamıyorum ben YouTube'a. O yüzden 10 ya da 11 dakikalık bir video çekeceğim.
2 dakika olmuş.
Daha 2 dakika. Arkadaşlar 5 dakikada falan da kapatabilirim. 5 dakikalık bir videoda olabilir. Bilmiyorum. Hiç belli olmaz. Şöyle atlayalım. Bir güzel. Oo. İlk defa böyle geçtim arkadaşlar. Böyle ince değil de böyle yerlere. Heh, geçtim bir güzel. Nasıl ya arkadaşlar, düşürüyor. Bundan mı geçeceğim? Evet. Düştüm. Ne diyor be? Benim İngilizcem de yok.
Düşülüyor niye ya? Acaba maviye mi atlayacağız? Hayır. Hangisini atlayacağım? Buraya mı? Evet. Hop. Şöyle alalım. Arkadaşlar 5 dakikada kapatabilirim. Söylediğim gibi. Arkadaşlar kötü yorum yapmayın lütfen. Ben yorum görmüyorum ama yorum bırakmanızı istiyorum. Yorumlarınızı okumak istiyorum arkadaşlar. Daha yeni başladım. 4-5 videom var. O yüzden bana destek olabilirsiniz. Güzel oyunlar varsa arkadaşlar yorumlarda söyleyin lütfen. Yine başa attı. Aa, değiyordum. Arkadaşlar Roblox'u oynuyorsanız arkadaşlar Roblox'tan bana arkadaşlık atabilirsiniz. Hop geçtik. Bunların üstünden atlanacak herhalde. Ana. Böyle geç. Öyle üstünden atlayarak geçmek istedim. Ama olmuyormuş. Aa, düşüyordum. Ucuz kurtuldum. Değdim ama göndermedi nedense. Au. Öf. Arkadaşlar burası bana zor geldi ya. Üşendim, parmaklarım yoruldu. Daha 5 dakika oldu. Hop. Şöyle. Au. Piu. Ana. Değmişim. Öf. Hop, tamamdır arkadaşlar. Bu parkurda geçtim mi size veda edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Roblox'tan da Roblox oynuyorsanız bana arkadaşlık atmayı unutmayın. Sizinle birlikte sizi oyunlara bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.